Merhaba değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda milyonlarca emeklinin merakla beklediği 2025 emekli bayram ikramiyeleri hakkında tüm detayları sizlerle paylaşacağız. Özellikle Kurban Bayramı öncesi ikramiyelerinin ne zaman hesaplara yatırılacağı, ne kadar olacağı ve kimlerin bu ödemeden yararlanabileceği konularını adım adım ele alacağız. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Öncelikle emekli bayram ikramiyesi nedir? Emekli bayram ikramiyesi Sosyal Güvenlik Kurumu kapsamında emekli olan vatandaşlara Ramazan ve Kurban Bayramları öncesinde verilen devlet destekli bir ödemedir. Bu uygulama 2018 yılında başlatıldı ve her yıl düzenli olarak devam ediyor. Bayram ikramiyesi emeklilerin bayramı daha rahat ve huzurlu geçirmek için önemli bir destek sağlıyor. 2025 yılında bayram ikramiyesi ne kadar? Öncelikle 2000 liradan 3000 liraya yükseltilmişti. 2025 yılı için ise 4000 lira olarak yatırılacak. Temmuz ayında emekli maaşlarına yapılacak zam ile birlikte de bu ikramiyelerin artacağı konuşuluyor. Şimdi Kurban Bayramı ikramiyesi ne zaman yatacak sorusuna gelecek olursak 6 Haziran Cuma günü başlayacağı söylendi. Ancak sonraki açıklamada ise 1 Haziran ila 4 Haziran arasında yatacak. Hatta şu an 3 Haziran ödemeler gelmiş olması gerekiyor. 27 Mayıs ila 4 Haziran tarihleri arasında ödenmesi bekleniyordu. Ödemeler emeklilerin maaş takvimine göre SSK, Bağkur ve emekli sandığı mensuplarına kademeli şekilde yatırılıyor. Örnek veriyorum, siz emekli maaşınızı 20'sinde alıyorsanız ilk size yatıyor. 21'inde alanlar bir sonraki gün, 22'sinde alanlar bir diğer gün gibi gidiyor. Yani 20 ila 24 arasında emekli maaş takviminize göre 1 Haziran ila 4 Haziran arasında yatırılacak. Kimler bu ikramiyeden yararlanıyor? SSK, Bağkur emekli sandığı emeklileri, dul ve yetim aylığı alanlar, malulen emekliler, şehit yakınları ve gaziler, SGK'dan sürekli iş görmemezlik geri alanlar, EYT kapsamında emekli olan ve 65 yaş aylığı alanlar bu emekli bayram ikramiyesinden yararlanıyor. 2025 yılında bu geleneğin sürdürülmesi ve belki de devam etmesi milyonlarca vatandaş için oldukça önemli. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bayram ikramiyelerinin arttırılması gerektiğini düşünüyor musunuz? Yorumlarda görüşünüzü mutlaka bizimle paylaşın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Güncel gelişmeler oldukça sizlere duyuracağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.